Belediye başkanlar, milletvekilleri, özellikle hukukçu milletvekilleri, hukukçu parti meclis üyeleri. Arkadaşlar bugün İstanbul milletvekili arkadaşlarımız, belediye başkanı arkadaşlarımız, parti meclis üyesi arkadaşlarımız, dışarıda da ilçe başkanı ve il yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız, kanat önderlerine birlikte bugün Diyarbakır'a gelmemizin en önemli nedenlerinden bir tanesi, daha önce burada baro başkanlığı yapan Tahir Elçi'nin barış söylemlerine katkı sunmak için, onun yarım bıraktığı barış mücadelesini Cumhuriyet Halk Partisi olarak ona katkı sunmak için buradayız. Baro yöneticisi arkadaşlarımızın taziyelerini paylaşmak için buradayız. Çok büyük bir değeri kaybetmenin, bir barış elçisini kaybetmenin derin üzüntüsü içindeyiz. Hem genel başkanımızın, parti yönetimimizin ve Cumhuriyet Halk Partisi adına baroda başsağlığı diliyoruz. Ama Tahir Elçi'nin yarım bıraktığı barış türkülerini söylemeye devam edeceğiz. Bugün burada olmamızın nedeni, yıllardır bu ülkede yaşayan ve bu ülkenin en önemli sorunu olan Kürt sorununa çözüm bulmayan çözümü sadece savaşta, sadece kavgada arayanlara inat. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bütün savaşlara karşı, bütün terör eylemlerine karşı barış için biz bugün buradayız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz Diyarbakır'da, sadece Diyarbakır'da değil, Doğu'da, Güneydoğu'da Kürt halkına yapılan eziyeti kınamak için buradayız. Kısaca hukukun üstünlüğü, insan haklarının, özgürlüklerin, demokrasinin tam kurallarıyla uygulanana kadar biz bu barış söylemlerimizi devam edeceğiz. Bugün buraya geliş nedenimiz buydu. Daha önce mezarlığa gittik. Tahir Elçi'nin mezarına arkadaşlarımızla birlikte hem karanfil bıraktık hem bir Fatiha okuduk.
2 gün önce de Tahir Elçi'nin eşi İstanbul'daydı. Hrant Dink'in 9. Yıl dönümünden dolayı beraberdik buradaki arkadaşlarımızın çoğuyla birlikte. Orada da katledilen hem Hrant Dink'in hem Tahir Elçi'nin hem onun dışında onlarca barıştan yana olan insanların barış söylemlerini güçlendirmek için biz bugün buradayız. Başınız sağ olsun sevgili başkan.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. <clears throat> Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize geldiğiniz ve bu taziyemizi paylaştığınız, bu dayanışmayı gösterdiğiniz için hepinize yürekten teşekkür ediyoruz. Bilindiği gibi aynı zamanda bir insan hakları aktivistiydi, aynı zamanda bir barış elçisiydi. Bugün katledilişinin 56. günündeyiz. Bu kadar süreden sonra şu an bile yine taziye ziyaretlerin olması, Tahir Başkan'ın topluma mal olmuş bir kişilik olduğu, görüş farklı olmadan bir barış elçisi olduğunun göstergesidir. Öldürülmesinin üzerinden 56 gün geçmesine rağmen ne yazık ki henüz şüpheli sıfatıyla dahi ifadesi alınmış hiçbir kişi bulunmamaktadır. Savcılık yürütmüş olduğu bu soruşturmada bizce arpa boyu bile yol alamamıştır ya da almak istememiştir. Elbette ki biz Tahir Başkan'ın katledilişine neden olan insan hakları savunuculuğunu, hukukun her yerde üstünlüğünün sağlanmasına yönelik çabamızı ve bütün toplumun refahını, huzurunu sağlayacak bir barış, kalıcı bir barışın gelmesi için elbette ki elimizden gelen tüm çabayla sarf edeceğimizi belirtmek isteriz. Bu mücadelemizde bu mücadele sadece Kürt halkının değil, sadece Türk halkının değil, tüm insanlığın kabul görebileceği bir mücadele olmalı. Bu anlamda bu mücadelede sadece kendimize değil, sizlerin de bir destekleriyle ve birlikte bir şeyler çabalayarak, birlikte mücadele ederek bir sonuca varacağımızı düşünüyoruz. Tekrar geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz.